Hocam dediler bir nikahımız var akşam, nikaha gelir misiniz? Nikah kıyar mısınız? Kıyamam diyemezsin hocasın. Tabii kıyarım dedim ama nikah nasıl kıyılır? Yani sadece kağıtta okuduk ama hiç fiiliyat yok. İlk defa kıyacağım nikah. Heyecan var. Yaşım 17. Akşam yatsıdan sonra, yatsıda geç oluyor işte bu zamanlar. Saat 11'den sonra gittik. Giderken yanımda o muhitteki imamlardan bir tanesini aldım. O da genç, benim akran, yeni tanışmışız. Bir aylık ahbaplığımız var. İmam ama evli. Onu aldım, hani yalnız gitmiyorum. Onunla beraber nikaha gittik. Nikah evine yaklaştım ki masaları böyle dizmişler. Eve 50 metre, 100 metre var, sağlı sollu masalar var. Üzerlerinde yemek gibi şeyler falan dedim. O güzel dedim, yani bizim memleketteki adetler var burada. Yemek ikramı var. Güzel. Hani bazı yerde yemek bile vermiyorlar düğünlerde biliyorsunuz. Ne güzel dedim yani yemekli falan güzel bir düğün. Neyse yanaştım ki baktım masalarda yeni rakı tavuk, yeni rakı tavuk, yeni rakı tavuk. Şimdi ben durdum ya. Tamam ben nikaha baktım. Nikah nasıl kıyılır onu da biliyordum. Bir daha gözden geçirdim ama içkili nikah kıyılır mı ona bakmadım. Şimdi ne yapacağım yani? Yani içkili sarhoşların nikah kıyılır mı ya? Kıyılmaz. Devam ettik tabii. Bir yandan yürüyorsun, duramazsın. Hocam hoş geldin, beş gittin, sağdan soldan sarhoşlar, ayyaşlar. Girdik eve. Girdik eve ama ayaklarım hep geri gidiyor. Çıktık dubleks bir ev, ikinci katına çıkarttılar bizi. Hocam siz burada oturun, biz gelini damadı hazırlayıp getiriyoruz. İkimiz oturduk. Derken gelin damat geldi, girdik odaya. Gelini damadı aldık karşımıza. Gelinin veya damadın babası yanılmıyorsam şahit, diğerinin şahidi yok. Adam birisi eğildi kulağıma dedi ki ya hocam dedi, ayık adam yok. Biraz bira içmiş var, olur mu? Vallahi böyle. Hocam ayık adam yok, biraz bira içmiş var, olur mu? Yanındaki hoca hemen atıldı, olur olur dedi, getir. Olmaz dedi. Ya olur ya kardeşim sen getir dedi, gelsin dedi. Ha, olmaz dedim ya, git dedim ayık adam bu. Olmaz öyle şey. Şimdi adamların yanında tartışmak istemiyorum ama eminim ben sarhoş insan nikah şahidi olur mu ya? Ya bu kadar da değil yani işte. Tamam acemiyim belki, 17 yaşındayım da nikahı belki ilk defa kıyacağım ama ayyaş insanda nikah şahidi olmaz yani, onu da biliyorum herhalde. Olmaz dedim. O olur dedi. Neyse adamı gönderdim ben. Hayır olmaz dedim, ayık adam. Gitti. İnanır mısınız? 10-15 dakika kadar bekliyoruz. Düğün yerinde hiç mi ayık adam olmaz ya? Ondan sonra 10 dakika sonra birisi geldi. Yaşlı bir amca, hafif sakallı böyle, kol alçıda, sargılı, pijamalı geldi.
Belli ki adam komşudan yatakta yatıyormuş, kaldırdılar. Geldi. Gelince bir de çok biliyorlarmış gibi, bizde var mı çok biliriz, çok biliyormuşuz gibi bir de adamı banyoya soktular, abdest aldırdılar o haliyle. Ve abdest alman lazım. Şahidin abdesti o şahitlik olmaz. Bir de adam banyoya soktular, böyle üstü damlaya damlaya geldi. Bir baktım şöyle sağ el kırık. Böyle bir hava yumuşatmak için dedim ki amca senin kolun kırık olmasa sen de içerdin değil mi? Sağ el, evladım uzatma, kıy gidelim dedi. Kıydık nikahı. Ondan sonra kimsenin ağzını çık yok. Bindik arabaya, hemen oraya terk ettik. Bindik arabaya, adam bizi bıraktı. Camimize getirdi, avluya bizi bıraktı. İki tane imam, biz şimdi indik arabadan. İndikten sonra adam bize bir de zarf uzattı. Bana doğru uzattı. Dedi ki, nedir bu dedim. Ya hocam işte yok dedim, istemez, öyle böyle şey mi olur filan dedik. Adam da yolladık, almadık da zarf. Yanımdaki imam bana, adam uzaklaştıktan sonra, araba gittikten sonra dedi ki, sen ne biçim imamsın dedi. Şimdi adamın öyle bir samimiyetim yok bana böyle bir şey desin. Acaba niyesini bekliyor? Niyeyi bir desin bana bakayım gerekçeyi. Ne oldu dedim, niye? Ya gelin sarhoş, damat sarhoş, bir tane şahit sarhoş, tutturdun son şahit ayık olacak. Ciddi mi diyorsun dedim. Ya git Allah'ını seversen, görmedin mi gözleri kıpkırmızı hepsinin dedi ya. Ben ne bileyim, ben sarhoş adam görmedim ki. Ben nasıl bileyim yani? Böyle nikahlardan bir para alınır, para da aldırmadın, senden bir daha nikah gelmem dedi. Para da almadık ya, zarfı da reddettik. Hasılı biz öyle bir nikah kıydık ilk nikahımız. Bu ilk nikahımız böyle oldu. Şimdi böyle bir nikah kıyıyorsunuz. Allah'ın emri, peygamberin kavliyle düğün yapıyorsunuz. Böyle bir nikah kıyıyorsunuz. Sor, hepsi Müslüman. Onların hepsi Müslümandı. Ne yapıyorlardı? Bizi niye çağırdılar oraya? İmamı niye çağırdılar? Dini nikah kıysın diye. Kim çağırdı? Sarhoşlar çağırdı. Nasıl Müslümanlıktır bu ya? Nasıl bir din ekolüdür? Nasıl bir yaşantıdır bu ya? Müslümana yakışır mı böyle şey?